Evet, yanıyor abi. Yanıyor ortalık. Dilim damağım kurudu. Çantamda su var gerçi ama durmak istemiyorum. Şu zirveyi de tırmanayım. Evet. Bizim köy. Evet, Yazılı köyü. Kardeş köyümüz. Muazzam bir sıcak var abi. Yanıyor. Bir çılgınlık yapalım dedik. Evet, şu Taşlıburun'a çıkacağım. Orada kayalar var. Şekilli kayalar. Evet, yeni bir kanalım var. Taş TV, Taşların Yüzü. Oradaki kayaları görüntüleyeceğim inşallah. Evet, Taş TV'ye, Taşların Yüzüne abone olursanız sevinirim. Güzel taşlar var abi. Değişik, enteresan, şekilli taşlar. Soğuk soğuğa kaldık. Denizden topladığım, dağdan, taştan topladığım natürel doğal taşlar. Evet. Tabii diğer kanalım Vay Çılgın Vay. Evet, doğayla sohbet etmeye, gezmeye devam ediyoruz. Otla, kuşla, böcekle. Heh. Öldüm, bittim. Heh. Evet. Evet, şurayı da gezeceğim. Çocukken oradan kayardık abi. Taklalar atardık. Evet, bizim köy. Çaylı köy. Muhteşem meydan. Evet, şu kayaçlardan, yamaçlardan çocukken kayardık. Taklalar ata ata çocukluk. İnşallah yarın deneyeceğim. Bir yerimi kırmazsam deneyeceğim inşallah. Evet. Gezelim bakalım. Evet. Arazi engebeli ama güzel. Tabii köyü sevmeyen için bir anlam ifade etmez ama benim için muazzam, eşi bulunmaz çünkü çocukluğum burada geçti. Yani taşına, otuna, bitkisine hastayım. Mis gibi çiçek kokuyor. Binlerce çiçeğin kokusu var. Evet, hava sıcak ama olsun. Her güzel şeyin bir bedeli vardır mutlaka. Evet, geziyoruz abi. Evet, Vay Çılgın Vay kanalına abone olursanız inşallah güzel yerleri gezeriz birlikte. Hem destek olmuş olursunuz kanalıma.
Hem de daha güzel içerikler çıkarırız inşallah. Evet. Buradan aşağı koşsam mı acaba diyorum ama koşmayayım. Şimdi biz kayalara gidelim abi. Taş TV için natürel doğal kayaları. Evet, kayaların yüzlerini çekelim, görüntüleyelim. İnşallah güzel görüntüler alırız. Hadi bakalım. Görüşürüz. Yanıyorum. Araba döndük.